Şimdi eğer bugün iktidarda olan parti ikinci parti durumuna düştüyse kendisini iyi sorgulasın. Yoksa bunu ben buradan düzelteyim, şuradan getireyim, ekonomi 5 olmuş, 10 olmuş, isterse 100 olsun. Eğer adil olmazsan, bir tarafa verir bir tarafa vermezsen, hakka hukuka riayet etmezsen, birisi neuzubillah kafir diye zulmedersen o zaman sen kendini sorgula. Bak Müslümanlık başka bir şey, Müslüman olmak başka bir şey, adil olmak başka bir şey.
Adil olmak ayrı bir şey.
Şunu iyi bilelim ki adil olan devlet kafir de olsa yaşar, Müslüman olan devlet zalim de olsa yaşayamaz.
Ama ben mesela yaşayamaz. Bak bu abiye de sor.
Ama sen görüyor musun şimdi bir emekli olarak yani maaşın yüzde kaç arttı?
Ne? Bana nesi? Ben yiyorum, içiyorum, yatıyorum, nefes alıyorum.
Yiyorsun içiyorsun yani 10.500 lirayla nasıl geçiniyorsun ya? Allah Allah.
Şimdi ben geçiniyorum, evim var. Temiz hava var, nefes alıyoruz.
Ya yakında onlara da vergi koyacağız.
Sağlıklıyız. Muhterem.
Ya şükür noktasına kalacak olursa ben senden daha fazla şükrederim. Elhamdülillah yani Allah'ın verdiği nimetlere sayısız hamdü senalar olsun.
Şükür edeceğiz. Şükür, elhamdülillah. Çok güzel. Şimdi Allah.
Fakat burada emeklerin durumunun iyi düşünülmesi lazım. Bak bana devlet hiçbir şey vermese bile ben razıyım.
Ben de razıyım.
Ha devletten de vatanımdan da razıyım. Fakat adil olmak da çok büyük şey vardır, esas vardır. Eğer adaletli olmazsan, bu mülkü bir tarafa dağıtır bir tarafa vermezsen o zaman ister istemez kaos meydana gelir.
Ekonomi 5.7 büyüdü diyor TÜİK. Nasıl değerlendiriyorsun?
Büyümedi. Ekonomi bitmiş. Ekonomi kalmış mı? Yerin dibine gitmiş. 40 bin mülteci var. Bundan ekonomi kalır? Ne olacak? Uçuruma gidecek. Düzelmez.
Ekonomi Bakanı
Gittikçe gittikçe kötüye gidiyor. 2026 değil, böyle giderse 2050 de olsa gitmez, sürmez. Her şeyin bir sonu vardır, biter ekonomi. Bitmiş zaten. Tarih yok abi. Bu şekilde giderse tarih yok.
imkansız diyorsun.
İmkansız.
Gel abi.
Uçuruma.
Gel abi.
Uçuruma. Yok.
Gel de Ali bak.
Bu zihniyet uçuruma. Sürüklüyor sürekli.
40 bin mülteci var.
Ekonomi %5.7 büyüdü. TÜİK açıkladı.
Doğrudur. Tamam. İnanıyorum. Ben inanıyorum. Bak abiye de sor aynı soruyu. He?
Sana inancını sormuyor. Hakkında ne düşünüyorsun onu soruyor.
Yok doğrudur, güzeldir, iyidir. Tamam yani sevinçliyiz, gururluyuz, mutluyuz. Bak bu abiye de sor.
Ama sen görüyor musun şimdi bir emekli olarak yani maaşın yüzde kaç arttı?
Ne? Bana nesi? Ben yiyorum, içiyorum, yatıyorum, nefes alıyorum.
Yiyorsun içiyorsun yani 10.500 lirayla nasıl geçiniyorsun ya? Allah Allah.
Şimdi ben geçiniyorum, evim var.
He?
Evim var benim.
İyi olsun, evin olsun.
Maaşım var.
Evi olmayan emeklileri niye düşünmüyorsun?
Bak temiz temiz hava var, nefes alıyoruz. He? Bedava bak.
Ya yakında onlara da vergi koyacağız.
Sağlıklıyız. Muhterem abi bak sağlıklıyım ama bak ben bu yaşa kadar geldim. Ciddi anlamda bir hastalığım yoktur, bir sorunum yoktur. Ben mutlu olmayacağım da Leyla mı mutlu olacak? Mutluyum. He?
Sen ne düşünüyorsun abi?
He?
Ya benim düşüncem yok şimdi.
Bak devlet bize para veriyor.
Şimdi ekonomi büyümüş.
Devlet olmazsa mekanizma.
Ekonomi büyümüş büyümemiş, yani bunu vatandaş olarak benim hissetmem lazım yani. Cebimdeki paramın artması lazım, mutluluğumun artması lazım, sıkıntılarımın giderilmesi lazım. Fakat gün be gün görüyorum kendileri bile diyorlar bu sıkıntıya düştük beraber aşacağız.
Yok, sıkıntı yok.
Kardeşim beraber aşacaksak bu lokmayı beraber yiyelim yani, değil mi?
Hocam sen beni biraz dinlesene. Sıkıntı Somali'dedir, Nijer'dedir, Filistin'dedir, Gazze'dedir. Şu bütün millete sesleniyorum. Biz hepimiz ekmeği buluyoruz. Evet, sıkıntılarımız vardır. Kaburga dolması yemiyoruz da ama zeytin ve peynirimiz, ekmeğimiz vardır. Herkesin vardır. Köylünün de vardır, şeyinin de vardır. Bak 16 milyon insan bu ülkede, bu şehirde yaşıyor. Herkes şöyle böyle ekmeğini çıkartıyor. Ama sen bana dersen ki fakirlik nedir, yoksulluk nedir? Ben de sana diyorum ki yoksulluk Somali'dedir. Gidin görün. Ben şahsen şeyi izledim. Onlarla ilgili belgeselleri izledim. Gazze'dedir. Bak adam bir deri bir kemik kalmış, imdad diyor. Hem can güvenliği yoktur, hem efendim bunları biliyoruz. Her gün seyrediyoruz. Ama bu ülkede de kimse demesin ya efendim. Yok yoksulum, yok fakirim. Bak devlet, Allah bizi, devletimizi daim kılsın. Hem herkese maaş veriyor. Herkese. Herkese dediğim hak edene tabii. Mesela ben şahsen 1976'dan beri maaş alıyorum. Ben şükür etmeyeceğim de bu devlete kim şükür edecek? Hocam buyurun hocam. Ben diyeceğim bu kadar.
Ya şükür noktasına kalacak olursa ben senden daha fazla şükrederim.
Hocam, şükür edeceğiz.
Elhamdülillah, yani Allah'ın verdiği nimetlere sayısız hamdü senalar olsun.
Şükür, elhamdülillah. Çok güzel. Şimdi anlat.
Fakat burada emeklerin durumunun iyi düşünülmesi lazım. Bak
Böyle düşündüğümüz vakit emeklileri yok sayıyorsun 10 bin lira alanı.
Hazreti Ömer, bir dakika bak. Bir dakika.
Hocam bir dakika.
Bir dakika beni dinle. Ha sen beni dinle şimdi. Şimdi emekliler Hazreti Ömer zamanında herkes memuriyet yapmış, kılıç kuşanmış, cihada gitmiş. O ihtiyarlayınca hepsi kapının önüne çökmüşler, yek ekmeğe muhtaç olmuşlar. Bunun üzerine Hazreti Ömer demiş ki size demiş, sizin sağlığınızdan, gençliğinizden devlet olarak biz istifade ettik.
Ha.
Şimdi sizi böyle kendi başınıza bırakırsak biz nankörlük yapmış oluruz demiş ve bütün bu şekildeki ihtiyarlara maaş bağlamış.
Bundan sonra şeye maaşa bağlamış.
Ha şimdi böyle emekliliğin oradan gelen bir durumu var. Şimdi ben dediğim gibi bana devlet hiçbir şey vermese bile ben razıyım.
Ben de razıyım.
Ha devletten de vatanımdan da razıyım. Fakat adil olmak da çok büyük şey vardır, esas vardır. Eğer adaletli olmazsan, bu mülkü bir tarafa dağıtır, bir tarafa vermezsen o zaman ister istemez bir şey meydana gelir. Yani kaos meydana gelir.
Dengesizlik.
Ben inanıyorum ki Allah-u Zülcelal bu cihanı adaletle doldurmuştur. Mülkün temeli adalettir diye boşuna söylenmiyor. Bir tarafta adaletsizlik olduğu zaman oradan bir çukur meydana gelir. Şimdi eğer bugün iktidarda olan parti ikinci parti durumuna düştüyse kendisini iyi sorgulasın. Adalet noktayı nazarında bir sıkıntısı var demek ki. Bunu düzeltmesi lazım yani. Yoksa bunu ben buradan düzelteyim, şuradan getireyim, ekonomi 5 olmuş, 10 olmuş, isterse 100 olsun.
Eğer adil olmazsan, bir tarafa verir bir tarafa vermezsen, hakka hukuka riayet etmezsen, birisi neuzubillah kafir diye zulmedersen o zaman sen kendini sorgula. Bak Müslümanlık başka bir şey, Müslüman olmak başka bir şey, adil olmak başka bir şey.
Adil olmak ayrı bir şey.
Şunu iyi bilelim ki adil olan devlet kafir de olsa yaşar, Müslüman olan devlet zalim de olsa yaşayamaz.
Ama zannetsen yaşayamaz. Doğrudur.
Hadi işiniz rast gelsin.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
%5 mi büyümüş? Ben daha büyüktür diye düşündüm. Mesela %15, %20. Kardeş inan memleketin durumu iyi değil. Üzücü, üzücü, acı veriyor. İnsanların zorlandığını görmek. Ne bileyim kendimiz görüyoruz sokakta yürürken yani. Dün 5'e aldığımızı bugün 7'ye 8'e alıyoruz. Yani yemeden öyle, içme öyle, kiralar korkunç. Yani bilmiyorum gerçekten iyiye gitmiyoruz. Sonumuz hayır olsun diyorum ya. Yani her şekilde bir de ümit vermek lazım. Gerçekleri konuşursak gerçekler ümit verici değil. Ama biraz abartarak konuşursak herhalde daha iyi oluyor bazıları için. Onlar da herhalde onun için tercih ediyorlar gerçek dışı konuşmayı. Ne bileyim dediğim gibi hepimize yardımcı olsun Allah. Onlara da yardım etsin ki ne bileyim işte yani gerçekten zor. Üzgün. Yani bilmiyorum bence raydan çıktı bir. Yeni bir düşünüş değişikliği lazım gibi görünüyor. Yeni bir model değişikliği gibi görünüyor. Bir de şunu da söyleyeyim yani hani dünyanın çeşitli yerleriyle de irtibatımız var. İnsanları biliyoruz. Dünyanın her yerinde biraz garip de. Bizimki kadar değil. Bizdeki kadar kötü değil. Yani bence herhalde bu sistemin, bu ekonomik sisteminin çöküşünün işareti dünyadaki insanların eşeklerini bağladıkları, güvendikleri, üzerlerinde durdukları temellerin çöktüğü anlamına geliyor bence yani. Yeni bir sistem lazım, yeni bir ekonomik düşünüş lazım, yeni bir siyasi düşünüş lazım, yeni bir yaşam biçimi lazım bana göre.
2026 diyor Ekonomi Bakanı gelecek diyor.
Ve 2026 yani ekonomi bakanının iyi olduğunu herkes benim tanıdıklarım da söylüyor. Yani yaparsa bu işi o yapar diyor. İşte tamam yani eli kolu ne kadar özgür, ne kadar her şeyi yapabilir, sistem ne kadara izin verir, güç ne kadara müsaade eder o da belli değil yani. Ve ben kişisel olarak bir değişimin gerekli olduğunu düşünüyorum. Yani sağlıklı olduğunu düşünüyorum bir değişimin. Ama bu değişim yukarıdakilerden gelmeli. Bizimkiler tabii alttakiler onu kastederek söylüyorum. Onlar istiyor olabilirler ama yukarıdan gelmesi lazım ki gerçekten sağlıklı olsun. Çünkü yani şu anda bence bir çatışmayı, bir kavgayı götürecek ortam yok. Çok açıdan toplum radikalleşti, sertleşti, siyah beyazlaştı. En ufak şey büyük kavgaya sebep olur gibi görünüyor. Yani diken üstünde her şey. O yüzden yukarısı demesi lazım ki biz bu işi biraz belki kaçırdık ipin ucunu. Düşündüğümüz gibi olmadı. Gelin bir erken seçim yapalım. Bütün elleri, kafaları bir araya koyalım. Tek yürek, tek düşünüş. Biz bu yoldan dönelim ve hep beraber bu ülkeyi tekrar yeniden ayaklandıralım demeleri lazım hepsinin birlikte. Yoksa olmaz yani. 8-10 yıl daha uğraşırız gibi geliyor kardeşim.
Ekonomi %5.7 büyüdü diyor TÜİK.
Vallahi inanmıyorum yani.
İnanmıyor muyuz abi?
Çünkü halk açtır, sefalet içinde. Yani ekonominin <laughs> nerede olduğu pek önemli değil. Halkın açlığı, sefaleti ve içine düştüğü ekonomik buhran önemlidir yani bu neticede herkes zor durumdadır. <laughs>
Ekonomi Bakanı da diyor ki 2026'da tek haneye düşüreceğim enflasyonu.
Vallahi böyle giderse tamamıyla batar yani bu iş. <laughs> Tam patlak verir. Yani halk şu anda artık çekilmez bir duruma, bir noktaya gelmiş. Ekonominin gittikçe daha dar boğaza gideceğine herkes inanıyor yani. Ben de inananlardan biriyim. Vallahi şu anda kapitalist bir sistemin artık iflasa doğru gittiğini ve ne hükümetin ne başkasını kurtarma şansı yoktur. Bence çökmesi daha uygundur. Belki yeni bir ekonomi sistem kurulur. Daha iyi bir şekilde insanları, toplumu refaha getirecek bir yeni bir sistem. Ve bu sistemin de Allah'ın sisteminden başka bir sistem olduğuna inanmıyorum. Çünkü şu anda israf sona kadar kapısı açılmıştır. Varlık içinde yokluktur. Zenginler devlet içinde devlet olmuştur. Fakirler de her gün gittikçe fakirleşiyor. Erken bir seçim olursa ne kadar yani isabetli olur onu şu anda kestirmek biraz zor, belki daha da kötüye gider. Yani önemli olan gelecek yeni hükümetin ve yönetimin ne şekilde gideceği ve ekonomiyi nereye kadar getireceği o önemlidir yani. Vallahi bence Hüdapar gelirse kazanır yani.
Yapar mı diyorsun?
Ekonomiyi de düzeltir. Çünkü adil bir partidir.
Ama biliyorsunuz şu anki hükümetle birlikteler.
Yok, birlikte değildir.
Yerel seçime birlikte gittiler.
Yok, seçimde birlikte gittiler ama ondan sonra yerel seçimlerde onunla beraber hareket etmedi.
Ekonomi TÜİK açıkladıysa doğrudur. Ama o TÜİK'e göre ya da TÜİK'in yöneticilerine göre ya da işte yöneticilere göre Halk Bankası'nın, TFF'nin işte başkanının enflasyon durumuna göre açıklamıştır. Keşke TÜİK bir gelse de halkın nabzına, halkın evine girse, garibanın evine girse. Belki o zaman bize göre doğru olan enflasyonu o zaman açıklayabilir diye düşünüyorum.
Ekonomi 2026'da ben düzelteceğim, enflasyonu da tek haneye düşüreceğim diye bir açıklama yaptım Mehmet Şimşek. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Mehmet Şimşek gerçekten iyi bir devlet adamı. Keşke Mehmet Şimşek görevinden ayrılmasaydı. Belki olabilirdi ama yani şu durumda da biraz zor. Ekonominin düzelmesi için önce üretim olması lazım. Bizim ülkemizde de maalesef üretim yok. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir fotoğrafı var. Elinde portakal inceliyor, portakal soyuyor. Şeyi de şudur, açıklaması da şudur. Savaştan çıkmış bir ülke, borçlu bir ülke nasıl kalkınabilir? Makina yok. Dolayısıyla tarıma dayalı önce bir kalkınma projesi geliştirmek istiyor. Onun için diyor ki biz ne yapabiliriz? Akdeniz'de, Ege'de, Karadeniz'de ne yapabiliriz? Washington'dan portakal fidesi getiriyorlar, portakal getiriyorlar. Onu Antalya, Adana, Mersin bölgesine dikiyorlar. Orada 12 senede yaptığı hasatla 29 sene fabrika açmış. Yani bu kadar net bence. Bizim ülkemizde üretilen bir şey yok. Var mı? Ya varsa da biz bilmiyoruz. Kağıt fabrikası satıldı. Hurda parasına satıldı. Ondan sonra şeker fabrikaları satıldı. Yurt dışından şeker kamışı ithal ediliyor. Ya aslında çok konuşulacak bir şey yok ya. Şimdi soruyorlar işte CHP'nin yaptığı bir şey var mı? Yaptığı bir şey. Ya bence CHP değil, hükümetin yaptığı bir şey var mı? Eğer bir şey göstersek hani işte Cumhuriyet döneminde bu da yapılmış desek herhalde onu da bulur satarlar diye düşünüyorum ben ya. Hani bence ülkenin parası bugün varmış yokmuş o çok önemli değil. Bizim ülkemiz bunun altından çok kolaylıkla kalkabilir ama bizim ahlakımız, yani bizim ahlakımız çökmüş bir durumda. Eğitim sistemimiz çökmüş bir durumda. Onun için bu ülkenin hani ekonomiden ziyade en büyük probleminin ahlak, eğitim ve göçmen sorunu olduğunu inanıyorum ben. Yani bu sorunlar çözülürse, önce eğitim, ahlak çözülürse daha sonra ekonomi kendiliğinden toparlanır. Çünkü ahlaklı nesiller yetiştirilirse rüşvet olmaz, ahlaksızlık olmaz. Herkes birbirinin hakkına riayet eder. Dolayısıyla da ülke çok kısa zamanda da ayağa kalkabilir. Almanya 1930 yıllarda büyük bir savaştan kalktı. İnsanlar evindeki metal eşyaları, tabakları, işte kaşıkları, çatalları demir ev gereçlerini toplayıp devlete verdi. Devlet onunla ham madde yapıp ekonomisini yeniden canlandırdı. Biz de onu yapabiliriz. Bizim çok kıymetli bilim insanlarımız var. Bunlara sahip çıkılırsa bizim ülkemiz de kalkar ama yine dediğim gibi önce bir ahlakımızın düzelmesi lazım. Bu da biraz zor işte. Geçen gördünüz göçmen bir çocuk okul müdürünü veyahut da okul öğretmenini vahşice katletti. Yani bizim dönemimizde öğretmenin karşısında bir saygıyla durduk. Esas duruşa geçerdik. Hazır ola geçerdik. Öyle diyelim biz. Maalesef şimdi okullarda öyle bir durum yok. O niye yok? Okula mı gidiyor? İşte üniversiteye bir şey demiyorum. O zaten ayrı bir şey de. Liseye mi gidiyor? Mankenlik ajansına mı gidiyor? Saçları boyalı. Kimin hani eskiden bir saç düzeni vardı. Tırnak kontrolü olurdu. Şimdi öyle bir durum yok. İşte makyajını yapıyor. Tayt giyip okula gidiyor. Bu öğretmen buna ne verebilir ki ya? Bir de şöyle bir durum var. Yani öğretmenlerin artık sözü geçmiyor okullarda. Öğrencisine söz geçiremiyor. Bir şey dese hemen cimere bimere yazı yazıyorlar. Dilekçe yazıyorlar. Öğretmenden şikayetçi olup adamın 30 senelik 40 senelik emeğini çöpe atıyorlar. Dolayısıyla öğretmen ne yapsın bu durumda? Artık alan alır, almayan da kendisi bilir diyor. Elini böyle açıp gidiyor. Ne yapsın öğretmen de?
7 büyüdü diyor TÜİK. Nasıl değerlendiriyor?
Ekonomist değilim ki. Hayır olur inşallah derim.
Yani cebimize baktığımız zaman destekliyor mu bu söylemleri?
Vallahi emekli maaşı alıyorum. İdare etmeye çalışıyorum.
Evet. Yetiyor mu?
Yani hayırsız.
İdare ediyor musunuz? Bu ay geçen aydan daha mı iyi yani?
Yani. Ne bileyim idare ediyorum ya. Bir kişiyim idare ediyorum yani. Kolay gelsin.